Herkese merhabalar. Ben Doktor Eralp Başer. Bugün sizinle kadın sağlığı için önemli bir konuyu tartışmak istiyorum. Endometriozis tedavisinde ameliyatsız yaklaşımlar. Endometriozis normalde rahmin iç kısmını döşeyen endometrium dokusunun rahmin dışında bir yerde yer alması durumudur. Bu durum kasık ağrısı ya da çocuk sahibi olamama gibi çeşitli belirtilere neden olabilmektedir. Endometriozis toplumda oldukça sık karşılaşılan bir durumdur. Hastalarımızın önemli bir kısmında bu dokuların yeterince temizlenebilmesi için cerrahi operasyon gerekmektedir. Bazı hastalarımızda ise medikal tedavi yani ilaç tedavisi tercih edilebilmektedir. Endometriozis dokuları hormonal uyarılara yanıt veren dokular olduklarından bunların tedavisinde kullandığımız ilaçlar da hormonal ilaçlardır. Bu ilaçlar endometriozis ağrılarını azaltmada ve endometriozis semptomlarını hafifletmede oldukça etkili olabilmektedir. Bu ilaçlar arasında doğum kontrol hapları, progestinler ve GnRH agonistleri gibi hormonal tedaviler yer almaktadır. Bu şekilde yapılan hormonal tedaviler endometriozis dokularının büyümelerine engel olmakta ve bunların yaptıkları belirtileri azaltmakta oldukça etkili olmaktadırlar. Endometriozis hastalarımızda genellikle tek ve en önemli rahatsızlık veren semptom pelvik ağrıdır. Hormonal tedavilere ek olarak bazen non-steroid antiinflamatuar ilaçlar denilen ağrı kesiciler endometriozis tedavisinde eklenebilmektedir. İbuprofen veya naproxen gibi reçetesiz satılan ağrı kesiciler hafif veya orta şiddetteki ağrıyı kontrol etmede yardımcı olabilmektedir. Ancak bu ilaçların yetersiz kaldığı şiddetli ağrı durumlarında daha güçlü reçeteli ağrı kesiciler gerekli olabilmektedir. Bazı durumlarda endometriozis hastalarımızda fizik tedavi uygulamalarından da faydalanabiliyoruz. Pelvik kasların gücünü ve esnekliğini arttırmak için çeşitli egzersizler endometriozis ağrısını yönetmekte faydalı olabilmektedir. Egzersizlerin yanı sıra kas gerginliğini serbest bırakmak için manuel terapiler de etkili olabilmektedir. Özetleyecek olursak endometriozis dokusunu tamamen temizlemek için genellikle cerrahi gerekli olsa da cerrahi olmayan tedaviler semptomları yönetmede ve endometriozisli kadınlar için yaşam kalitesini iyileştirmede önemli rol oynayabilmektedir. Her zaman olduğu gibi bireysel olarak en iyi tedavi yöntemini belirleyebilmek için kadın doğum uzmanınızdan görüş almanız çok önemlidir. Endometriozis ve tedavisiyle alakalı daha fazla bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim. Sevgilerimle.